Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Bölme bölünebilme ile ilgili beş tane soru çözeceğim. A seri sorular arkadaşlar. Kolay sorular, güzel sorular. Birinci sorudan başlıyorum. P D F'ini yine açıklamalara bırakacağım. Oradan indirip e, önce kendiniz bu soruları çözerseniz sizin için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Birinci soru. Özlem fiyatı T L türünden birer tam sayı olan ürünlerini, ürünleri sanal bir alışveriş mağazası üzerinden sepetine eklemiş ve aşağıdaki üç görüntüyü elde etmiştir. V yaka siyah tişört altı adet almış, A B C T L tutacakmış. Beyaz baskılı tişört dört adet almış, fiyatı C B A T L olacakmış. Lacivert gömlek beş adet almış, fiyatı C A B T L olacakmış. A B C, C B A, C A B üç basamaklı sayılarının sayıların rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı olduğuna göre C'nin alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Ben V yaka, V yaka siyah tişört altı adet aldığımda fiyat A B C T L tutuyorsa demek ki A B C T L yani A B C sayısı altının neyi olmak zorunda? Katı olmak zorunda. Bu da ne demektir? Demek ki A B C sayısı altının bir katı. Mesela ne katı olsun? X katı olsun. Yani A B C altıya tam bölünüyor demektir arkadaşlar. Bir sayının altıya bölünmesi demek, bir sayının altıya bölünmesi demek, altının aralarında asal çarpanları nedir? iki ve üçtür. O zaman hem ikiye hem üçe bölünmesi demek arkadaşlar. Devam edelim. Beyaz baskılı tişört almış dört adet, fiyatı C B A T L tutmuş. Demek ki C B A da dörde tam bölünüyor arkadaşlar. Yani o zaman ne diyoruz? C B A sayısı, C B A sayısı da dördün bir katı. Mesela dört çarpı Y olsun. Devam edelim. Bu arada dörde bölünmenin kuralından da bahsedelim. Bir sayının dörde bölünmesi demek o sayının C B A eğer dörde bölünecekse son iki basamağının yani B A'nın dörde bölünmesi demektir değil mi? B A'nın dördün bir katı olması demek. Bu da tamam. Devam edelim. Sonra arkadaşlar lacivert gömlek alıyor. beş adet, fiyatı C, E, C A B T L tutuyor. Demek ki o zaman C A B de beşin bir katı. Yani C A B de arkadaşlar beşe tam bölünüyor demektir. beş çarpı Z olsun, beşin bir katı. Yani beşe tam bölünüyor. Bir sayının beşe bölünmesi demek arkadaşlar o sayının son basamağının sıfır ya da beş olması demek. O zaman buradan başlıyorum bak. C A B beşe bölünüyor ya. O zaman bu C A B sayısının son basamağı olan şu B'nin B'nin ya sıfır olması gerekir ya da beş olması gerekir. Ama arkadaşlar Bakın sayıların rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı olduğuna göre dediği için demek ki sıfır olamaz. B kesinlikle ne olacak arkadaşlar? beş. Kesin bulduğum sonuç B eşittir beş. Şimdi bak artık burayla hiçbir işim kalmadı. Silelim, kafamız karışmasın. Şimdi arkadaşlar B beş ya. Bak ortaya geliyorum. Ortaya geliyorum. Şurada, şurada C B A'da B yerine beş yazıyorum. O zaman C, C düzgün yazamadım. Düzeltiyorum. C, B, B yerine beş yazdım. A. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar bu C B A yani C beş A sayısı da kaça tam bölünüyordu? dörde tam bölünüyordu. Ne demiştik o zaman? Son iki basamağı şu ellilerde olan sayı ne olmak zorunda? Yani beş A sayısı, elli A sayısı ne olmak zorunda arkadaşlar? dördün katı olmak zorunda. ellilerde olup da dördün katı olan ne var? ellilerde olup da dördün katı olan ne var? elli iki var. elli altı var. Doğru mu? dörde tam bölünen sayılar. Yani aklımıza gelmezse şöyle düşünürüz. Tam kırktan başlarız. Çünkü kırk tam dördün katı ya. kırk, kırk dört, kırk sekiz. Bak elli iki, elli altı. ellilerde olup da elli iki, elli altıyı dörde bölünen sayılar olarak bulduk arkadaşlar. C'leri de yüzler basamağına, şu C'yi de yüzler basamağına ekleyelim. C elli iki, C elli altı. Tamam. Şimdi ben o zaman buradan şunu anlıyorum arkadaşlar. Demek ki A dediğim rakam ya iki olacak ya da altı olacak. Doğru mu? O zaman arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Şu A B C'ye sıra geldi. Onu biraz daha şöyle aşağıda göstereyim daha net olsun. Bu A B C sayısı unutmayın altıya bölünüyordu. Yani hem ikiye hem üçe bölünüyordu. Tamam. Şimdi bak şu A B C'yi alalım. Şimdi A yerine ben iki de yazabilirim, altı da yazabilirim. A B C'yi alıyorum. Şimdi dikkat. A yerine iki de yazabilirim, altı da. İlk önce bir iki yazalım A yerine. Sonra B C'sini yazdım, B C'sini yazdım. Sonra bir de altı yazabiliyordum. altı yazdım A yerine. Sonra B C'sini de yazdım bakın. Peki B'yi kaç bulmuştuk bakın şuraya? beş bulmuştuk. O zaman şu iki B C'yi iki beş C diye yazdım. Şuradaki B yerine beş yazdım. Şurada altı B var ya, bu altı beş C oldu artık. altı beş C oldu. Tamam. E ne demiş biraz önce? A B C sayısı A B C sayısı hem ikiye hem üçe bölünüyor. Şimdi arkadaşlar zaten ikiye bölünüyorsa bu sayı son rakamı ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. O zaman not. Demek ki son rakam yani şu C'ler ne olmak zorunda? C çift olmalı.
Artık ikiye bölünmeyi hallettim. Şu ikiye bölünmeyle işim kalmadı. Şimdi sadece neye odaklanacağım? Demek ki A B C sayısı neye bölünecek? üçe bölünecek arkadaşlar. O zaman rakamla bir sayının üçe bölünmesi demek ne demek? Rakamları toplamı üçün katı olmalı. O zaman şuradan başlıyorum. iki beş C'den başlıyorum. Rakamlarını toplayacağım. iki, beş daha yedi. bir de C var. yedi artı C üçün katı olacak. Arkadaşlar ben yediye en az ne eklersem üçün katı olur? iki. O zaman C'ye iki ekliyorum. Çünkü yedi ile ikiyi topladım. dokuz. dokuzun üçün katı. Hani üçün katından bahsediyoruz ya arkadaşlar. Bak ilk değeri bulduktan sonra ikiyi buldum. Artık üçer üçer arttır. ikiye üç ekle beş. beşe üç ekle sekiz. sekize üç ekle on bir. on bir alamam. on bir rakam değil. Demek ki arkadaşlar şu C değeri ne olabiliyor? iki, beş, sekiz olabiliyor. Ama ne demiştik? Bakın C ne olacaktı? Çift olacaktı. O zaman beşi alamam. Hocam iki alabilir miyiz? Hayır, ikiyi de alamayız. Çünkü ne diyordu bakın? Rakamları birbirinden farklı diyordu. Rakamlar birbirinden farklı diyordu. O zaman ikiyi de sildim. Çünkü iki burada var zaten. Arkadaşlar o zaman sadece ne kaldı? sekiz kaldı. Sadece sekiz kaldı. C buradan sadece sekiz geldi. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Neye? altı beş C sayısına. E bu yine üçe bölünüyordu. altı artı beş rakamlarını topluyorum. on bir artı bir de ne var? C var. Eşittir üçün katı. on bire en az kaç eklersem üçün katı olur? on iki olması hemen aklıma geldi. bir eklersem. C eşittir bir. Şimdi arkadaşlar üçe bölünmeden bahsediyoruz ya. O zaman bir üç arttır dört. dört üç arttır yedi. yedi üç arttır on. on alamam. on rakam değil. E arkadaşlar neydi olay? Bakın C ne olacaktı? Çift olacaktı. O zaman bir ve dört, yediyi de alamam. O zaman ne kaldı geriye? dört kaldı. Bakın zaten altı ile beş var. dört yok. Doğru mu? O zaman rakamlar birbirinden farklı olayıyla alakalı bir problemim yok. O zaman C birde ne oldu? dört oldu. Şuradan sekiz geldi. Buradan dört geldi. O zaman arkadaşlar sekiz artı dörtten cevap ne oldu? on iki oldu. Umarım anlaşılmıştır. Biraz karışık gibi durdu ama arkadaşlar detaylı anlatmaya çalıştım. İkinci soru. X sayısı Y sayısını tam bölüyorsa X böler Y şeklinde gösterilir. Bak X Y'yi bölüyorsa şu şekilde gösteriliyor. Bunu da şöyle okuyoruz arkadaşlar. Şunu X böler Y. Mesela hani üç sayısı dokuzu bölüyor ya. O zaman şöyle yapacağız. üç böler dokuzu diyeceğiz, tamam mı? Şeklinde gösterilir. A B C üç basamaklı, A B ve B C iki basamaklı sayılar olmak üzere üçgen içinde A B C.
Ya A B iki basamaklı sayısı artı C'ye eşitmiş. Ne zaman? Eğer A sayısı, A rakamı A B C sayısını bölüyorsa ya da şu üçgen A B C B C artı A'ya eşitmiş. Ne zaman? C sayısı, C rakamı A B C'yi bölüyorsa. Buna göre şu işlemin sonucu nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz böyle karışık bir soru gibi duruyor ama dikkatli olalım bak. Diyor ki şimdi şu üçgen içindeki A B C sayısı neye eşitmiş? A B artı C. Ne zaman için? Ne zaman için? Şu A rakamı, bak A nerede? Yüzler basamağında, dikkat et. A rakamı A B C'nin sayının tamamını bölüyorsa. Tamam. Ne zaman bu üçgen A B C B C artı A'ya eşit? C rakamı. Bak birler basamağındaki C rakamı eğer sayının tamamını bölüyorsa, bu A B C'yi bölüyorsa. Tamam, olayı şimdi daha iyi kavradık. O zaman arkadaşlar şu dokuz yüz elli dörtten başlayalım. Şimdi bak benim işim A rakamı yani yüzler basamağındaki yani en soldaki rakam ya da C rakamı yani birler basamağı yani en sağdaki rakamla ilgili, tamam mı? Yani ya dokuza bakacağım en soldaki yüzler basamağındaki rakama ya da en sağdaki birler basamağındaki rakama bakacağım. Şimdi ilk önce dokuza bakalım. dokuza bakalım. Şu dokuz dokuz yüz elli dördü tam böler mi? Böler. Neden biliyor musunuz? dokuzun dokuz yüz elli dördü tam bölmesi için dokuz yüz elli dördün rakamları toplamının dokuzun katı olması gerek. Neden? Bir sayının dokuzu bölmesi demek o sayının rakamları toplamının dokuz veya dokuzun katı olması demek. Şimdi rakamlarını toplayalım. dört, dört artı beş, dokuz yaptı. dokuz da burada on sekiz. E on sekiz dokuzun katı değil mi arkadaşlar? Evet. Demek ki arkadaşlar şu en soldaki yani yüzler basamağındaki rakam sayının tamamını bölüyor. Yüzler basamağı en soldaki rakam, bak en soldaki rakam sayının tamamını bölüyorsa, A B C'yi bölüyorsa o zaman sonuç neye eşitmiş? A B artı C'ye, bak şöyle ayırıyor. A B artı C. Ayır o zaman, bak dikkat. Dikkat. Rengi değiştiriyorum. A B ilk iki rakam artı C. Yani doksan beş artı dört. Arada ne var? Eksi. Eksi varsa parantez açmayı unutmuyorsun. Şimdi devam edelim. İşimiz bizim her zaman ya soldaki sayıyla ya da sağdaki sayıyla. Yani ya yüzler basamağındaki ya da birler basamağındaki sayıyla. Şimdi yine iki ile başlayalım arkadaşlar. Soldaki sayıyla başlayalım. Bak burada soldaki sayıyla başladım. Olay çıktı. Tam bölünme sağlandı. Dolayısıyla en sağdaki dörde, dörde bakmaya ihtiyaç duymadım. Şimdi yine en soldan başlıyorum. En solda iki var. Arkadaşlar iki sayısı iki yüz kırk beşi tam böler mi? Bölemez. Niye? Çünkü bak birler basamağı beş. Yani bu sayı iki yüz kırk beş tek olduğu için iki sayısı iki yüz kırk beşi tam bölemez. O zaman sıra neye geldi arkadaşlar?
En soldaki işime yaramadı. En sağdakine bakacağım. beşe bakacağım. beş iki yüz kırk beşi tam böler mi? Böler. Neden? Çünkü bir sayının beşe tam bölünmesi için o sayının birler basamağının ya sıfır ya da beş olması lazım. Bak birler basamağında ne var? beş var. Dolayısıyla arkadaşlar iki yüz kırk beş sayısının birler basamağında beş olduğu için bu iki yüz kırk beş sayısı buradaki beşe tam bölünür. E, tam bölünüyorsa yani sayı, sayı A B C sayısı eğer C'ye birler basamağındaki rakamına tam bölünüyorsa o zaman şu A B C sayısı neye eşitmiş üçgen içindeki sayı arkadaşlar? Bakın bu defa B C artı A, yani B C artı A şeklinde yazacakmışız. Yani son iki basamak artı ilk basamak. O zaman arkadaşlar son iki basamağı nedir iki yüz kırk beşin? kırk beş artı ilk basamak, o da iki. O da eşittir doksan beş artı dört, doksan dokuz artı kırk beş artı iki, kırk yedi. Tabi şu arada artı olmayacak. Ne olacak? Eksi olacak. Siliyorum. doksan dokuz eksi kırk yedi. Buradan da arkadaşlar ne gelir? elli iki gelir. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü soru. Bir sayının rakamları toplamına bölümünden kalan sayı içinde bulunduğu çokgenin kenar sayısına eşit oluyorsa bu gösterime şifreli gösterim denir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bir şifreli gösterim değildir? Hemen A'dan başlayalım. Bu tarz soruları ne yapacağız arkadaşlar? Şıklardan deneyerek gideceğiz. A'dan başlıyorum. Şimdi A'nın içinde ne var? iki bin on bir var. iki bin on birin rakamları toplamı nedir arkadaşlar? bir, bir daha iki, sıfır daha iki, iki daha dört. iki bin on birin rakamları toplamı dört ya arkadaşlar. Şimdi iki bin on biri dörde bölelim. Bakalım kalan kaç olacak? Arkadaşlar uzun uzun iki bin on biri dörde bölmeyelim. Ne yapalım? Son, bak dört ile bölünme her zaman son iki basamakla ilgilidir. Son iki basamakta on bir olduğu için iki bin on biri dörde bölmek yerine on biri dörde bölelim. iki defa iki kere dört sekiz, on birden sekiz çıktı üç. Arkadaşlar o zaman iki bin on birin üçgen içinde olması lazım. Gerçekten üçgen içinde mi? Evet. O zaman bu bir nedir? Şifreli gösterimdir. A'yı eledim. Sıra geldi bin dört. bin dörde bakalım. bin dördün rakamları toplamı nedir arkadaşlar? dört artı sıfır artı sıfır artı bir beş. bin dördü beşe böleceğim. Arkadaşlar uzun uzun bin dördü beşe bölmeyelim. Kural neydi? Bir sayının beşe bölümünden kalan nasıl bulunurdu? Son basamağındaki sayıya bakılırdı. Son basamağındaki sayı beşten küçükse o zaman son basamağındaki sayı zaten beşe bölümünden kalan demektir. E, bakıyorum son basamağında dört var. beşten küçük mü? Küçük. Dolayısıyla bin dördün beş ile bölümünden kalan sayı son basamağındaki sayıdır. Yani dörttür. Dörtgen içinde mi o zaman?
Bu sayı bin dört sayısı. Evet, o zaman bu da şifreli gösterir. Hocam bu bin dört değil de bin sekiz olsaydı. E bin sekiz olsaydı beşe bölümünden kalanı kısaca şöyle bulacaktık. Son basamağı beşten küçükse direkt birler basamağındadır kalan. Yani kalan birler basamağındaki rakamdır. Eğer beşten büyükse son basamağı burada olduğu gibi sekiz. O zaman son basamağı yani birler basamağını direkt beşe böleceksin. bir kere beş beş. sekizden beş çıktı. Kalan ne oldu o zaman? üç oldu demiş oluruz. Ama bunda işimiz yok. Devam ediyorum. C'ye bakalım arkadaşlar. üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beşin arkadaşlar ne yapıyorum? Rakamlarını topluyorum. Rakamlarını topluyorum. beş, iki daha yedi, üç daha on. Arkadaşlar üç yüz yirmi beşi ona böldüğümüzde kalan ne olur? Bir sayının ona bölümünden kalan her zaman son basamaktaki rakamdır. O zaman üç yüz yirmi beşin ona bölümünden kalan nedir? beştir. O zaman üç yüz yirmi beş sayısı beşgen içinde olmalı. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşgen içinde. Bu da doğru. E'ye bakalım arkadaşlar. bin on yedi. Şimdi bin on yedinin rakamları toplamına bakalım. yedi, bir daha sekiz, sıfır daha sıfır, bir daha dokuz. bin on yedi. bin on yedi dokuza, e, özür diliyorum. bin on yedinin rakamları toplamı dokuz. Şimdi o zaman bin on yedinin dokuza bölümünden kalana bakacağız. Arkadaşlar bir sayının dokuza bölümünden kalan nasıl bulunuyordu? O sayının rakamları toplanıyordu, dokuza bölünüyordu. Bak rakamlarını topladım, tekrar toplayayım. yedi bir daha sekiz, sıfır daha sekiz, bir daha dokuz. dokuzu dokuza bölüyorum. Rakamları toplamı olan dokuzu dokuza bölüyorum. bir kere dokuz dokuz. Kalan ne oldu? sıfır. He, demek ki o zaman sayının da arkadaşlar dokuza bölümünden kalan sıfır. Yani bin on yedinin bin on yedinin dokuza bölümünden kalan sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar bin on yedinin sıfırgen içinde olması lazım. Sıfırgen diye bir şey zaten yok. Ama bakıyorsunuz bin on yedi üçgen içinde. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? E seçeneği oldu. Dördüncü soru. Elinde dört x y üç basamaklı sayısı kadar yumurta bulunan Yavuz yumurtaları dokuzarlı bir şekilde kolilerse şekil birdeki görüntü, beşerli kolilerse şekil ikideki görüntü oluşuyor. Buna göre x çarpı y nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elimizde dört x y kadar yumurta var. dört x y kadar yumurta var. Bakın bunu kaçarlı arkadaşlar? dokuzarlı. dokuzarlı, dokuzarlı, dokuzarlı grup diyor. Yani böyle A tane e, dokuz bulunsun. Bak A tane dokuzlu grup olsun. bir, iki, üç böyle A tane grupladı arkadaşlar. dokuz çarpı A Artı artan kaç tane? bir, iki, üç, dört tane. Demek ki arkadaşlar bak buradan şöyle bir yorum yapacağız. Buradan şöyle bir yorum yapacağız. Diyeceğiz ki dört x y sayısı dokuza bölündüğünde kalan kaç oluyormuş arkadaşlar? dört oluyormuş. Tamam, bu kalsın. Diğer taraftan, diğer taraftan beşerli beşerli gruplandığında kalan kaç oluyormuş? iki oluyormuş. O zaman yazalım. dört x y sayısı beşerli beşerli gruplandığında mesela B tane böyle grup çıksın beşli. Kalan kaç oluyormuş? iki. Şimdi bu nasıl yorumlayacağız o zaman arkadaşlar? dört x y sayısı beşe bölündüğünde kalan ne olacakmış? iki. Arkadaşlar şimdi bak bir sayının mesela dört x y sayısının beşe bölünmesi için son rakamı yani birler basamağının ne olması lazım? sıfır ya da beş olması lazım. Ama kalan iki olacaksa dört x y'nin beş ile bölümünden kalan iki olacaksa o zaman sıfıra iki ekle ya kalan dört x y'nin birler basamağı ya ikidir ya da beşe iki ekle ya da yedidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman biz burada neyi bulduk? Y'nin y'nin arkadaşlar ya iki olduğu ya da yedi olduğu e, durumunu bulduk. Şimdi diyelim ki ilk önce y eşittir iki olsun. Bak artık şunda işim kalmadı. Bunu hallettim değil mi? Bunu hallettim. Bunda işim kalmadı. Y eşittir iki olsun. O zaman arkadaşlar dört x y sayısı neye dönüşür? dört x y yerine ne yazdım? iki. Şimdi arkadaşlar bu dört x iki sayısı bak dört x iki sayısı y yerine iki yazdık ya. dokuza bölündüğünde kalan kaç oluyor? dört oluyor. O zaman ne yapıyoruz? dokuzda bölümden kalan dört ise rakamlarını topladığımda ve dokuza böldüğümde de kalan dörttür. Toplayalım. dört, iki daha altı, x de burada var. altı artı x dokuza bölündü. Kalan ne oldu? dört oldu. O zaman şu dördü sol tarafa atalım. altıdan dört çıktı. iki artı x eşittir dokuzun katı olacaksa x en küçük ne veririz arkadaşlar? yedi veririz. Doğru mu? iki ile yediyi toplarsam ne olur? dokuz olur. Sonra dokuzar dokuzar arttırırız. dokuzda bölünmeden bahsettiği için dokuzda bölünmeden bahsettiği için dokuzar dokuzar devam ederiz. yediye dokuz ekle on altı. Ama arkadaşlar x yerine on altı gelir mi? Hayır. Neden? Bakın x bir rakam olacağı için rakam en fazla dokuz olur. Hiçbir zaman on altı olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar x ne gelecek? yedi gelecek. Peki x yedi. Ben y'ye kaç demiştim? iki demiştim. O zaman x ne geldi? yedi geldi. O zaman x çarpı y buradan iki çarpı yediden ne gelir? on dört gelir. E şimdi bak y'yi iki aldım. Sırada y'yi yedi almak var. Y'yi yedi alalım. Y eşittir yedi olsun. O zaman dört x y sayısı ne olur? dört x yedi olur. Bu sayı arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. Şurada dokuza bölündüğünde dört kalanını verecek. O zaman arkadaşlar rakamların toplarım bu sayının dört, yedi daha on bir, x daha x, yani on bir artı x dokuza bölündüğünde kaç kalanını verecekmiş? dört kalanı verecekmiş. dördü diğer tarafa atıyorum. on birden dört çıktı. yedi artı x eşittir dokuzun katı. Arkadaşlar yediye en az ne eklersem dokuzun katı olur? Mesela iki eklersem, doğru mu? dokuzda bölünmeden bahsettiği için dokuz dokuz arttır. ikiye dokuz ekle on bir. on bire dokuz ekle yirmi ama x bir rakam olacağı için on bir, yirmi ve sonrası olamaz. O zaman x ne olmak zorunda? iki. Arkadaşlar y yedi iken x iki geliyor. O zaman x çarpı y iki çarpı yediden ne geldi? Arkadaşlar on dört geldi. Bakın burada da on dört buldum. Burada da on dört buldum. O zaman cevabımız ne oldu? A seçeneği oldu. Hocam neden ilk başta ilk başta beşte bölünmeyi düşündük de mesela şurada yani olaya çözüme beş ile bölünmeyi düşünerek başladık da dokuzla bölünmeyi düşünerek başlamadık? Şimdi arkadaşlar hatta şunu demek istiyorum bak. Mesela örneğin dört x y sayısı, tamam mı? on beşe bölündüğünde bölündüğünde örnek veriyorum. üç kalanını veriyorsa kalanını veriyorsa işte örneğin mesela sallıyorum x çarpı y nedir? Şimdi arkadaşlar on beşin aralarında asal çarpanları üç ve beş ya. on beşe bölündüğünde üç kalanını veriyorsa üçe bölündüğünde de üç kalanını verir. beşe bölündüğünde de üç kalanını verir. Şimdi ben ilk önce soruyu çözmeye başlarken üç ile bölünmeden mi başlayacağım? beş ile bölünmeden mi? Burada şuna bakacağız arkadaşlar. Hangi bölünme kuralı daha az rakamı ilgilendiriyorsa ilk o kuraldan başlayacağız. Bak beş ile bölünme sayının son basamağı ile ilgili. Çünkü son basamak sıfır veya beş olursa beşe tam bölünür. üç ile bölünme de arkadaşlar üç ile bölünme de üç ile bölünme de sayının tüm rakamlarıyla alakalı değil mi? üç ile bölünmenin kuralı neydi? Rakamlarını toplarsın dördü x y'yi üçe bölünüyorsa sayı da üçe bölünüyordur dersin. Dolayısıyla üç bütün rakamları ilgilendirirken üç ile bölünme bütün rakamları ilgilendirirken beş ile bölünme arkadaşlar sadece son basamağı ilgilendiriyor. Demek ki o zaman soruyu çözmeye başlarken ilk önce beş ile bölünme kuralından yola çıkacağım. Beşinci ve son sorumuz altı A yedi B milimetre uzunluğundaki bir tahta parçası sekiz kesim ya da on bir kesim yapılarak uzunlukları tam sayı olan eşit parçalara ayrılabilmektedir. Buna göre A sayısını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bak, bu altı A yedi B milimetre uzunluğundaki bir tahta parçası sekiz kesim yapılırsa, yani bu tahta parçasını sekiz defa kesersen kaç eşit parça ortaya çıkar? Bak şöyle bir tahta parçası olsun. Tamam mı? Şöyle bir tahta parçası olsun. Ben bunu bir defa tam ortadan kesiyorum. Bak tam ortadan bir defa kestim. Kaç eşit parça ortaya çıktı? İki parça. Şimdi ben bu tahta parçasını iki tane kesersem, iki defa kesersem eşit parça çıkacak şekilde bir kestim, iki kestim. O zaman bakın kaç eş parça çıktı arkadaşlar? üç eş parça çıktı. iki kesim yaptım. Bak bir kesim yaptım, iki parça çıktı.
iki kesim yaptım, üç parça çıktı. He, demek ki kaç kesim yaparsam bir fazlası kadar parça çıkıyor. Kaç kesim yaparsam bir fazlası kadar parça çıkıyor. O zaman on bir kesim yaparsam demek ki arkadaşlar on iki eş parça ortaya çıkar. on iki eş parça ortaya çıkar. Ben sekiz kesim yaparsam bir fazlası, demek ki o zaman dokuz eş parça çıkar. Arkadaşlar ben eğer altı A yedi B sayısını kestiğimde veya altı A yedi B e, uzunluğundaki bir tahta parçasını kestiğimde dokuz eş parça çıkıyorsa o zaman derim ki altı A yedi B sayısı dokuza tam bölünüyor derim. Bak aynı şekilde eğer ben altı A yedi B milimetre uzunluğundaki tahta parçasını e, kestiğimde on iki eş parça çıkıyorsa o zaman bu altı A yedi B sayısı on ikiye tam bölünür demektir arkadaşlar. O zaman bakın soruyu şöyle çözmeye başlayalım. Demek ki altı A yedi B sayısı dokuz eş parça ortaya çıktığı için dokuzun bir katıdır. Mesela x katı olsun. Aynı şekilde altı A yedi B sayısı on iki eş parça çıktığı için on ikinin bir katıdır. Mesela y katı olsun. Yani altı A yedi B sayısı dokuza da bölünür. altı A yedi B sayısı on ikiye de bölünür. Şimdi arkadaşlar zaten dokuza bölünmenin kuralını biliyorum. Rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olan sayılar dokuza tam bölünür. on iki ile bölünmenin kuralı neydi arkadaşlar? Hem dörde hem üçe bölünen sayılar zaten arkadaşlar on ikiye bölünecekti. Artık on iki ile bir işim kalmadı. Benim ne ile işim var? dörde bölünme ve üçe bölünme. Şimdi zaten arkadaşlar bakın bir sayı bir sayı dokuza bölünüyorsa üçe hayli hayli bölünür. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? Artık üç ile de işim kalmadı. Çünkü dokuzla bölünme işin içerisinde. Bir sayı dokuza tam bölünüyor. Ya şöyle düşün mesela on sekiz sayısı dokuza tam bölünüyor mu? Bölünüyor. E o zaman üçe de tam bölünür. Evet bölünüyor. Mesela yirmi yedi sayısı dokuza tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman üçe de tam bölünür. Yani dokuzu zaten düşüneceğim için artık üçü düşünmemin bir anlamı yok. Şimdi ilk önce dörtten mi başlayacağım yoksa dokuzdan mı? Biraz önce anlattım. Tabii ki dörtten. Neden? Çünkü arkadaşlar dörtte bölünmenin kuralı neydi? Sayının son iki basamağı ile ilgiliydi. Sayının son iki basamağı eğer dördün katıysa, mesela yetmişlerde olan şu yetmiş B sayısı dördün katıysa o zaman bu sayı dörde tam bölünür diyeceğiz. E dokuzla bölünmenin kuralı neydi? Tüm rakamları toplamı dokuzun katıysa dokuza bölünüyor. Bak burada tüm rakamları ilgilendiriyor. Burada sadece son iki basamak. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız o zaman? İlk önce dörtle bölünmeden başlayacağız. Başlayalım. Bu sayı dörde bölünüyorsa son iki basamağı, yani şu yetmiş B sayısı dördün katı olmalı. Arkadaşlar dördün katı olup da yetmişlerde olan sayılar neler? yetmiş iki ve yetmiş altı, doğru mu? O zaman B ya iki olur ya altı olur. B ya iki olur ya da altı olur. Yazalım. B ya ikidir ya da B nedir? altıdır. Şimdi arkadaşlar B iki olursa sayımız ne olur? altı A yedi B sayısı altı A yedi iki olur. Şimdi bunun dokuzla bölünmesine bakıyorum. dokuz ile bölünmesine bakıyorum arkadaşlar. Bu sayı dokuzla bölünecekse rakamları toplamı ne olmalı? dokuzun katı olmalı. Bak yedi ile iki dokuzun katı mı? yedi ile ikiyi topla dokuz. dokuzun katı mı? dokuzun katı çıktığı için bunları direkt silebilirsin. Bak bunları direkt silebilirsin. dokuz, toplamları dokuz yapanları atın. dokuzla bölünmedi. O zaman altı artı A. E, A'ya ne gelir arkadaşlar? üç gelmez mi? Çünkü dokuzun katı olması için altıya ne eklemem lazım? üç eklemem lazım. O zaman A ne oldu? üç oldu. Devam ediyorum. B eşittir bu defa altı olursa altı A yedi B sayısı ne olur? altı A yedi altı sayısı olur arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Ee, topluyorum. Rakamları toplamı dokuzun katı olmalı ki dokuzla bölünebilsin, değil mi? yedi altı daha on üç. altı daha on dokuz. Şimdi on dokuz dokuzun katı değil. A'ya ne verirsem dokuzun katı olacak. Rakamları toplamı şu an on dokuz çıktı. A'ya ne verirsem dokuzun katı olur arkadaşlar. yirmi yediye tamamlıyorum bakın. O zaman A'nın ne olması lazım? sekiz olması lazım. Bakın şöyle göstereyim. Hani e, bir denklem, bir eşitlik yazacaksak şöyle yazalım bak. altı, yedi daha on üç, altı daha on dokuz artı A eşittir dokuzun katı olmalı. Şimdi dokuzun iki katı zaten on sekiz. on dokuz on sekizi geçmiş. O zaman üç katını düşün. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Buranın yirmi yedi olması için A'ya ne gelir? sekiz gelir arkadaşlar. A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? A'yı bir sekiz buldum. Bir daha A'yı kaç buldum? üç buldum. O zaman arkadaşlar sekiz artı üçten cevabımız ne gelecektir? on bir gelecektir. D seçeneği. Arkadaşlar bir beğeni bırakmayı, abone olmayı e, unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.